Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 4 Ekim Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine dolu dolu programımız var. Ben bugün yerli yarış olarak tabii programı geneline bakmadığım için tek sadece Bursa yarışı olarak görüyordum. Ama Kocaeli yarışları da artık pazartesiye dahil edildi. Yani iki tane yerli yarışımız var bugün bizim program içerisinde. Tabii bir de akşamleyin Amerika Delaware Park'ta yine güzel bir program var. Ama Amerika yarışı, Delaware Park yarışı üyelere özel, bunu da belirteyim arkadaşlar. Eğer üyelik yapmak istiyorsanız katıl butonundan üyelik yapabilirsiniz veya Instagram üzerinden de üyelik yapabilirsiniz. Ama genelde katıl butonundan üyelik yapanlar daha fazla olduğu için orayı tercih ediyorlar. Ama en düşük üyelik ücreti olarak da arkadaşlar 25 TL veya yukarısı olarak işaretlemeniz gerekiyor. Çünkü 25 TL ve aşağısı 25 TL'nin aşağısındaki olan yani 10 ve 15 TL'lik ürünler ben kaldırıyorum yani. Onu da belirteyim. Yani oraya üyelik yapanlar videoları maalesef seyredemiyorlar. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Bu 10 veya 15'lik katıl butonundan üyelik yapan arkadaşlar eğer üyeliklerini devam ettirmek istiyorlarsa veya videoları izlettirmek istiyorlarsa yani bir üst kademeye geçebilirler arkadaşlar. Bunu da belirteyim. En azından kimsenin mağdur duruma düşmesini de istemediğim için. Bugünkü yarışlara başlayalım. Haftanın açılış programları gerçekten güzel programlar var. Yine birbirinden zevkli ve çekişmeli, renkli yarışlar var daha doğrusu. Ben hemen fazla sözü uzatmadan bu 9 koşulu çift altılı Bursa yarışının açılışını yapalım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek bugün handikap 16 4 yaşlı Arapların 2200 metrelik çim koşusunda birinci koşumuzda ilk startımızı verelim. Burada 3 ve 10 nolu safkanların ekür olduğu bir yarış. Ben ekür olduklarını bilmiyordum. Çünkü çalıştığım yerde ekürler en altta. Bu yine büyük yazıyor da <laughs> ufacık bir yazı var. O da şeyde baktım. Burada gördüm de çıkardım. Yani her iki ekür de vardı bende. Yani anlayın yani iki ekürü de tuttuğum için bunu da belirteyim. Gelelim buradaki tahminlerimize. Ben burada önceliği Altınoğlu kazanlıya vereceğim. Bu Bersoy temsilcisi Nevzat Avcı'yla ama kazanasaya kadar kazananın peşindeyiz. Ben büyük ihtimalle hatta kazanır diyorum bu kazanlının. Risk girmek isteyenler için ben banko olarak önereceğim. Alternatif de olsa Nevzat Avcı ile artık kazanır'a bence girdi bu kazanlı. Rakip arayanlara 3 nolu Yamaç Bey'i ve 10 nolu Camuz Devran'ı. Her iki ekürü de ben çok tutuyorum. Çünkü her iki ekürü de işaretlemiştim. Ekürü olduklarını görünce en azından birini çıkarmak zorunda kaldım. Ama ikisi de tuttuğunu belirteyim. Daha sonra 5 nolu Editör, bir Kurtlar temsilcisi Furkan Karakurt'la start alan Safkan son yarışını kazanan oldukça formda bir isim ve 7 nolu Oğuz Batı'da bu Eskişehir temsilcisi de Murat Gündüz ile en azından ilave etmek isteyenler için önerebileceğim isim. Ama 6 bende çok ön planda. Rakip dediğim gibi 3 ve ekürüsü 10 nolu Safkan, daha sonra 5 ve 7 nolu Safkanlar olarak sıralama yapabilirim arkadaşlar.
Günün ikinci koşusuna geldiğimizde Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metrelik çim koşusunda. Evet, 10 safkan var. Burada 2 tane ayrı ekürü var. 6 ve 9 nolu safkanlar ayrı bir ekürü. 8 ve 10 nolu safkanlar da yine İrfan Baba Yiğit'e ait ayrı bir ekürü. Ben burada 6 nolu Likaki ve 9 nolu Lucky Tina ekürüsünü ben burada bu iki safkanın da bu gruptan bayağı bir farklılığı olduğunu görüyorum ve çalışmaları performans olarak da her türlü olarak da ben de kazanmalarını bekliyorum. 6 nolu Likaki ekürü de avantajıyla Furkan Him'le benim banko ismi olacak arkadaşlar. Günün 3. koşusuna geldiğimizde 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağımızın açılışı ayağı olan bu şartlı 3. 3 yaşta Arapların 1200 metrelik çim koşusunda 6 safkan arasında koşacak bu yarışta ben öncelik 5 nolu Uçan Dadaş'tan yana kullanacağım. Bu Çavuşoğlu temsilcisi Hüseyin Şimşek'le son güzel 3. safkanda güzel hazırlıklarla Hüseyin Şimşek'le de bence ilk şansı hak ediyor. Bir nolu Kafa Kıran geçen yarışında verdik ama geçen biraz kafayı kırdı. Kendi kafayı kırdı herhalde. Bu Kaysberg temsilcisi bugün Mahmut Turan'la biraz ağır kiloda olsa bence bu kalite safkanın kuponları dahil edebiliriz. Ve bir de 4 nolu Mavili Kız. Bu turbo temsilcisi de Mustafa Çiçek'le yine iyi durumda, iyi hazırlıklarla bu yarışa katılacak olup benim de sizlere önereceğim isim olur. 5-1-4 benim sıralamam 3. koşu için. Günün 4. koşusu ikinci altılı ganyanın açılış ayağı olan bir handikap 16 Aprantele mahsus 4 ve yukarı Arapların 1700 metrelik çim koşusunda geldiğimizde 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine zorlu bir çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Benim sıralama şu şekilde: ben 10 nolu Tatlı Çağ, 6A temsilcisi Eren Kadirler'le start alan safkan 10 gün önce koşmuş olduğu yarışı kazanıp bu yarışta da güzel çalışmalarıyla formunu daha da ileri taşımaya başlayan bu safkan benim de ilk tercih edeceğim isim olacak. Yine kilo avantajına da sahip bir isim olarak geçiyor 10 nolu Tatlı Çağ. 8 nolu Nossi, bir Kafkas Çağı temsilcisi olan safkanda Yunus Emre Yüksel'le start alıyor. Safkan'da son yarışlarına dikkat ettiğinizde yani son 6 yarışında 3 tane ikinciliği, bir üçüncülük, bir dördüncülüğü, yani sürekli tabela içerisinde ve birincilik mücadelesinde olan bir isim. Ve güzel formuyla da kesinlikle ihmale gelmez. 4 nolu Özdağ'da Cem Passol'e start alan bu Özgünan temsilcisi de yine çok formda ve güzel hazırlıklara sahip. Kesinlikle burada ihmale gelmez. 5 nolu Uçan Soylum, bu Uçan Bey temsilcisi de Ali Yıldız'la start alıyor. Yine etkili ve güzel performansıyla. Ve son olarak da 7 nolu Gökçekent, bir aya bakan temsilcisi Mürsel Kayış'la start alan Safkan'da yine iyi hazırlıklarla burada da uygun grupta bence iddialı, şanslı isim olarak geçiyor. 10, 8, 4, 5, 7. Bu safkanlar benim 4. koşudaki sıralamam olacak. Günün 5. koşusu handikap 14, 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metrelik kum yarışında.
Evet, buraya baktığımız zaman 15 safkan var ve bayağı bir ekürü de var. 1, 10 ve 15 nolu safkanlar ekürü, yani 3 ekürlü bir ekürü var. Kimlere ait? Dilek Buranlara ait bir ekürü avantajı var 3 safkanlı. Benim buradaki sıralama şu şekilde olacak. 4 nolu O Kazı Hakim temsilcisi Ayhan Kurşun'la benim ilk tercih edeceğim isim olacak. Safkan form olarak da iyi durumda. Geçen yarışında biraz geç geldi ama en azından üçüncülüğü bence tatminkar. Bu grup içinde çok uygun bu safkan. Daha sonra 2 nolu safkan Bekri. Bu Bekri de en azından bugün 3 ekürle birlikte giriyor ve safkanın genel görüntüsü de oldukça iyi. Çok formda ve 3 ekürle katılacak olması da ayrı bir avantaj. Daha sonra 11 nolu Violent King, bir King David temsilcisi Nevzat Avcı ile start alan safkan son güzel ikinciden sonra o gün zaten ilk safkan olarak önermiştim. O gün ikincilik elde etti ama bugün yine çok iyi hazırlıklarla İzmir'den hazırlık gelen bu safkanda kesinlikle kuponlarda yazacağız. 11 nolu Violent King ve bir de tabii ki 3 nolu Fatal Power, bir Fast Star Line gibi yine etkili bir orijine sahip. İbrahim Halil Ketme ile bence de son güzel üçüncülüğe uygun grupta koşuyor. Bu safkan bugün bence çok farklı ve etkili koşar. O yüzden kuponlara dahil edebiliriz. 4, 2, 11, 3. Bu 4 safkanı öncelikli olarak yazalım. Ama bu ayak biraz sürpriz patlayabilir görüntüsüne sahip. Eğer bu dörtlünün dışında sürpriz ve geniş at yazmak isteyenlere de 8 nolu Power Of, bu Power Score temsilcisi Hüseyin Şimşek'le son yarışı kazanan bu isim Kum Çim ayırtmadan koşuyor. 5 nolu Balkız'a dikkat. El Correte temsilcisi Onur Öztürk'le start alan safkan da güzel hazırlıklara sahip. Ve bir de grubun ağır kilosu da olsa etkili bir ismi olan 1 nolu Dalkoe Moye Cem Paso ile start alan safkan da eğer gelirse bayağı iki haneli bir ganyana ulaşır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani 6 deyip bir anda katlar diye bu kupona yazabiliriz. Bu iyi bir isim olduğunu unutmayalım. Hazırlıkları da fena değil. 4, 2, 11, 3 öncelik, 8, 5, 1 de sürpriz ve geniş at yazmak isteyenler için önerebileceğim bir sıralama olacak. Günün 6. koşusuna geldiğimizde bir Truva adına koşulacak olan bir kısa vade 8-3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışında 9 safkan arasında koşacak olan bu yarışta benim sıralamam şu şekilde: 1 nolu Lucky Justin, bu Justin of Hammer'ın güzel temsilcisi Nevzat Avcı'yla oldukça güzel formuyla son güzel ikinciliğiyle benim de ilk tercih edeceğim isim. 2 nolu Best Friend, bir liner temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan safkan. Her ne kadar son iki yarışta biraz tabela dışı gibi olsa da bugün bence farklı ve iyi koşması bekliyorum. Hazırlık olarak da iyi durumda. 9 nolu Utkucuk, bu Yonaguska temsilcisi Halis Karataş'la start alıyor ve bu safkan kum pistte çok etkili. 3 yarış koştu. 2 birincilik bir ikincilikle bu yarışa katılacak olup ve oldukça da güzel dereceyle bu yarışa katılacak olan bu safkan kesinlikle ihmale gelmez.
<clears throat> Bir de 5 nolu Line Empire, bir line-up temsilcisi Ayhan Kurşun'da start alan safkan'da yine son yarışını kazanan etkili ve güzel formuyla da şans verdiğim diğer isim olur. 1, 2, 9, 5 benim buradaki sıralamam olacak arkadaşlar. Günün 7. koşusu, günün önemli koşularından birisi olan bir kayı koşusu. A2 statüsünde koşacak olan 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metre çim koşusunda benim buradaki sıralama şu şekilde. 3 nolu Reach of Victory, bir Luxor temsilcisi Halis Karataş'la start alan safkan 4 yarış koşup 2 birincilik ve 3. elde eden bu safkan iyi gruplarda start alan ve iyi söz sahibi olan bir isim. Bayağı da bir kalite görüntüsüne sahip bir isim. Bence de ilk şansı hak ediyor bu önemli koşuda. Daha sonra 2 nolu Halafa, bir Papa Clem'in güzel temsilcisi Gökhan Gökçe start alan safkan da etkili ve güzel formu var ve son yarışını kazanan bir isim. Güzel çalışmalarla geliyor. 5 nolu Son of Robin, bir Smart Robin diğer temsilcisi olan safkan da Mustafa Çiçek'le yine çim pistte 2 yarış koşup bir birincilik ve ikincilikle, yani bu pistte her pistte de uyum sağlayan bir isim. Ve son olarak da bir nolu Captain Fantastic, bir Mitch Shavit gibi Amerika'nın gerçekten çok etkili bir aygırın tayı olan bu safkan da Ayhan Kurşun'la ve etkili ve güzel formuyla bence burada da yazmakta fayda var. Ve burada da önemli bir at 1 ve 3 ekürü normalde ama ekürü koşmuyor arkadaşlar. Geçen gün de bunu yaptılar. Favorisiyle gelmeyip sürpriziyle geldiler biliyorsunuz. Ve altılıyı bir anda paraya çevirdiler. Yani bu kurtarlar arasında işte ekürü koşturtması başlayınca en azından ben de sevindim. En azından yarış severi düşünüyor dedim ama burada yine yapacaklarını <laughs> yapmışlar valla. Neyse 3-2-5-1 benim buradaki sıralama olacak arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldik. Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metrelik çim koşusuna 9 safkan arasında koşacak olan bu yarışta 3 ve 4'ün ekür olduğu bir yarış. Ben burada sıralama şu şekilde olacak. Altınoğlu Maximus Boy, bir Maximus Dream temsilcisi Deniz Yıldız start almış safkan. 3 çim yarışında 2 üçüncülük bir ikincilikle bu pistin çok etkili bir ismi olduğunu gösterdi ve çok iyi de hazırlıklara sahip. Ben bu safkanın yanına 8 nolu Endless Brady, bu Fly By Me temsilcisinin Furkan Him'le en azından bu çim pistinin yine etkili bir ismini kuponlara yazmanızı önereceğim arkadaşlar. 6-8 benim öncelik şans verdiğim isim ama eğer burayı da bir iki sürprizle geçirebilirim derseniz o zaman ilave edilecek olan bir 7 nolu Divine Lady var. Bir Birch Board temsilcisi. İrlanda menşeli bir orijine sahip. Gökhan Göçer'e start Safkan kum pistte güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün çim pistte de etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. O yüzden kuponlara yazabiliriz. Ve son olarak da 2 nolu Garibaldo, bir Evako temsilcisi Mehmet Manav mıydı? Mustafa Manav mıydı bu çocuk ismi? Mustafa Manav ile yine grubun tecrübeli ismini dahil edebilir sürpriz olarak. Yani 6-8 önce 7-2 de daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Günün 9. koşusuna doğru geldiğimizde Evet, günün son koşusu şartlı 3 dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metrelik kum yarışında burada biraz kalabalık 18 safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben buraya biraz riske de girsem ama güveniyorum bu safkanda. En azından kazanmayı seven bir isim. 10 nolu Hold Up, bir Bosporus'un güzel temsilcisi. Mustafa Çiçek'ten zaten uzun zamandan beri hep birlikte olan bir safkan. Yani sürekli üstüne binip de yarış kazanan bir jockey'i de tanıyan bir isim. Güzel hazırlıklara sahip. Son üçüncülüğü ben çok beğendim. Safkan çünkü bir birinci geldikten sonra biraz 3 yarıştır biraz geri planda kalmıştı ama son üçüncülükten sonra ve o üçüncülüğün arkasından da güzel galoplarla bu yarışa katılacak olan 10 bin Hold Up benim bugünkü banko limanım arkadaşlar. Ben bugün son aya şansımı taşımak istedim. 10 bin nolu Hold Up Mustafa Çiçek'le banko olarak önereceğim isim olacak. Gelelim şablona. Birinci koşu 6, daha sonra 3, 5, 7. İkinci koşu 6 tek. Üçüncü koşu 5, 1, 4. Dördüncü koşu 10, 8, 4, 5, 7. Beşinci koşu 4, 2, 11, 3. Daha da genişletirsek 8, 5, 1. Altıncı koşu 1, 2, 9, 5. Yedinci koşu 3, 2, 5, 1. Sekizinci koşu 6, 8. Daha sonra 7 ve 2. Son koşu 10.000 on safkan tek. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.